Çocuklarıyla sabah. Ne akraba ne akbaba, yakamda kalmadı ey. Kolpacılar kapımdalar, takmadım kafama wow. Hepiniz laf ama insaf, hep kötü tarafım anıldı. Sizin olay her zaman net, rüzgarın yönüne yapıştı. Kuş dili bilmem patlar push kick, buz gibi soğuk içim ortam pussy. Like limuzin bizde on metre papara, lavuklar delirmiş paradan. Arkamdan konuşun alada, ne zaman dinecek anamım. Saksıcı ağzınız yalama, telefon cevapsız arama. Takamam kafama, dönüyorum diyorum bu haline. Topunuz aşağıda, yalanı sıkıyor elemine. Konumum WhatsApp'ta, çıkamaz biriniz göz önüme.
Yarım bırakacaksın demedin. altı saate biter dedin.
Oğlum ben seninle konuşmadım mı sabah?
Oo.
Olabilir. Sen anatomi çalışıyorum dedim bana.
He. Oo.
Hadi be!
Oo.
Ah be! Arkandayım lan. <laughs> Abi ona çok gülüyorum. <laughs>
Neredesiniz lan? Nerede? Arkandayım lan.
Ayıp sana Gökhan abi ya.
Oy.
Aa!
Oy.
Ay işte bu ya.
Niye sekiyor ya bu?
Bir sekiyor değil mi? Oğlum sekmesine rağmen yüz elli lan.
yüz elli. Ee,
Hadi be, oradan bir de sana dönseydim var ya. Neredesin?
soldayım. Gir lan.
Aa, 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 sana döner onu.
Videoda biri Kuksir istemişti.
<laughs> Al dayıcım.
Bu ona gelsin. Cabbar halledecekmiş. Bence halleder.
Ben <laughs> bence halleder. Oh.
No way.
Oh damn.
Oh.
Oh.
Nasıl lan? Nasıl?
Misal bak, bu double'ı atmak yerine bana snipe'layacaksın gibi.
Sana attım aslında da.
Aa.
B on üç sekiz. Cam yağan gezegen.
T D yüz seksen dokuz yedi yüz otuz üç B.
Oo!
Taş gezegen. <laughs> Çuuu!
<laughs> Çok hızlıydı oğlum, ben anlamıştım he.
<laughs> Oğlum. Bu kadar beklemiyordum oğlum.
Mermi gibi gitti lan.
Ay. Kale dibi. Kale dibi, kale dibi, kale dibi, kale dibi. Oo! <laughs> Ya yüz seksen falandır ya.
Oo.
yüz seksen üç. <laughs>
Daha hızlıydı bence de.
Yok ya, tam ayarındaydı. iki yüz falan olsaydı o top içeriden dışarıya bile çıkardı ya. Aa, aha redirect gelir bu.
Onu atarsan var ya. Oğlum kaleye değil lan.
Yapma be oğlum, kaleye değil ya.
<laughs>
Adam kobra stiliyle geldi <laughs> sana resmen. Aha sağdayım.
Ay ya.
Abi yapma be. Burnunun ucunu sıyırdı var ya.
Gerçekte girerdi o. Hanımefendi e, kart e,
Oh! Pardon. <laughs>
ya.
Ya ver bunları, yoksa verecekler ya.
Ya doksan yedi mi?
Soldayım.
Hadi ya.
Oo! <laughs>
Ay. Hadi ya, yap şunu. Oy.
Aa, yani.
Oh.
Bu hızla ancak bu oluyor.
Çok da şey yapmamışsın ama ya.
Evet. Panini. Ama sağa gidemem çünkü.
Oh.
Çüş derler adama. Hayalet.
Ya tavanlı şimdi ha. O ne la?
Ay. doksana girseydi daha egzotik dururdu.
Bunca zaman senin için yaşadığıma say. Zamanımı harcadım, kalanıyla devam.
Zamanımı harcadım seninle canım için karanlık.